Gül demiş ki e, sizi de Fatih Portakal sizi de güncellemek lazım ama kötü niyetle yazmadığımı biliyorum. Sonuna da iki tane gülücük koymuş. Sağlam binalardan kurtulmak. <laughs> Öyle mi dedim? Sağlam binalardan mı? Yok yanlış söyledim. <laughs> Dilim sürçtü pardon. Yani e, ne denir ona? Sağlam olmayan binaya ne denir? Kötü binalardan e, sağlam olmayan binalardan çürük ha çürük. Çürük binalardan kurtulmak gerekir. Evet kendimi de benim bir güncellemem gerekiyor gerçekten. Kusura bakmayın zaman zaman böyle dil sürçebiliyor canlı yayında olduğumuz için ama siz nasıl olsa Funda Gül Ay anlamışsınız ve o şekilde de bir gülen yüz yapmışsınız. Ee, devlet demek güncelleme zamanı demek. Durmak yok yola devam demiş. O Özgür bu esaf e, e, bu espri yapıldı onu söyleyeyim. Ama tabii sadece bu hükümete mahsus değil. Yani her dönemde güncelleme yapılıyordu. Bu dönemde de maşallah güncellemeler yapılıyor. Bundan sonra demiş ki bir tanesi e, değişenler ne olacak? Az önce değişse ne olacak ki? Fark edecek mi? E, şimdi tamam Erdoğan gitti yerine bir başkası geldi. X kişi geldi veya X partisi gitti Y partisi geldi. Hadi isim vermeyelim. Ha, ne olacak? Gelecek o da güncelleme yapacak. O mecburuz diyecek, yapmak zorundayız diyecek. Direkt müracaat neresi olacak? İşte Funda Gül Hanım olacak, ben olacağım, Hasan olacak, Fatma Hanım olacak <laughs> vesaire vesaire vesaire. İstanbul'da başlayan güvenlik fuarı. Güvenlik fuarında hırsızlığı, kapkaççıyı, tacizciyi çaydır, caydıracak son yöntemler ve teknolojiler tanıtılıyor. Hırsızlar için sis bombası üretildi. Kadınların belalısı tacizciler içinse dikiz aynası olan gözlük yapıldı.
Hızlı bir şekilde sis basarak e, hırsızın bir şey görememesini sağlayıp ve kaçmasını sağlıyoruz.
Hırsıza karşı en önemli silah artık bu sis bulutu. Evinize, iş yerinize girmeye yeltenenlere bu en yeni teknoloji resmen göz açtırmayacak. Hırsız evinize girmeye kalktığında kapıyı açar açmaz sis güvenlik sistemi devreye giriyor ve bir anda göz gözü görmeyen bir hal alıyor bulunulan ortam. Gördüğünüz gibi daha doğrusu göremediğiniz gibi hırsızın yapabilecek çok şeyi kalmıyor. Çünkü etrafında hiçbir şey gözükmüyor. Sis güvenlik sistemi sağlığa ya da eşyalara zarar vermiyor. İçinde yalnızca su ve şeker var. Basınçla gaz halini alıyor, hırsızlara korku saçıyor.
Döviz bürolarından, kuyumculardan talepler geliyor. 995 Euro'dan başlayan ve 2795 Euro'ya kadar çıkan makinelerimiz var.
İş yerlerinden talep yoğun çünkü yalnızca geceleri değil gündüz vakti de hırsıza karşı etkili bu sistem.
Bir düğmeye basıyorsunuz ve hırsız içeri girdiğinde düğmeye basıldığında kişi tezgahın arkasına yatabiliyor ve sis basıyor o anda.
Güvenliğe dair yenilikler bununla da sınırlı değil elbette. Arkayı görebilmeye yardımcı bu güneş gözlüğü tacize ve kapkaça dur diyecek.
Burada güneş aşımlı bir ayna e, uygulanmıştır. Bu aynalar normalde bir e, arabanın dikiz aynalarından esinlenmiştir.
Normal güneş gözlüğü tarzında olması da güzel. Ee, bu şekilde karşıdakinin de dikkatini çekmeyeceği için güzel bir savunma yöntemi.
Talep yoğun kısa bir süre içerisinde seri imalata geçilecek. İsteyen 30 liraya bu dedektif gözlüklerden alabilecek.
Güncelleme zamanı ile ilgili hükümet ayağını yorganına göre uzatmasa daha çok güncelleme zamanı görürüz demiş. Bir arkadaşımız tüm devleti ve yöneticileri güncelleme zamanı. E yeni gele Berk diyor bunu. E Berk'cim tamam iyi de hadi güncelleyelim tüm devleti veya işte yöneticileri neyse. Ama gelen de farklı bir şey yapmayacak ki. Onun yerine gelen işte sistem bu şekilde gidiyor yani yapacak başka bir şey yok. Yani bir de <laughs> gelen gideni aratırsa o daha da kötü yani. Ee, yine e, hayatı güncellemeye ne dersin demiş Ergin ismindeki bir arkadaşımız. E, bu arada e, Şanlıurfa Akçakale'de bir son dakika bilgisi vardı. Ha okullar bugün de tatil. Şanlıurfa Akçakale'de tam sınır e, Suriye sınırı. E, Akçakale'de e, orada yaşanan çatışmalar nedeniyle okullar bugün de tatil. Hazır milli eğitimle ilgili eğitimle ilgili bir bilgi verdik. Şunu da paylaşayım. E, Pazartesi günü, e, Cuma günü bir haber paylaştım sizlerle. E, bu şeyle ilgili.